Saygıdeğer arkadaşlarım, A B D emperyalist haydudunun, yani bin dokuz yüz elliden bu yana insan soyunun baş düşmanı bu emperyalist çakalın üç gizli derin örgütü var. Aslında bu gizli örgütler hem A B D'yi yönetir hem de dünyayı yönetir. Bunlar nedir dersek cevabı şu olur. C F R, yani Council on Foreign Relations, Türkçesi Dış İlişkiler Konseyi arkadaşlar. Yani burada A B D'nin önde gelen siyasetçileri, mesela Joe Biden var, bir zamanların katil Dışişleri Bakanı Madeleine Albright var. Hani A B D Irak saldırısı sonrası sormuşlardı. Sizin saldırınız ve uyguladığınız abluka sonucunda Irak'ta altı yüz bin çocuk öldü açlıktan ve ilaçsızlıktan, hastalıklardan. Buna değdi miydi sizin saldırı ve ablukanız sorusu karşısında zannederim değdiydi, değerdi cevabını veren Yahudi kökenli bir Amerikan vatandaşı ve Amerikan Dışişleri Bakanıydı bu kadın. İşte bu da C F R üyesi arkadaşlar. C F R üyelerine, diğerlerine hakkında biraz bilgi vermek istersek arkadaşlar, iş adamları var. Henry Ford, David Rockefeller, Gianni Agnelli, eski Gürcistan Devlet Başkanı Eduard Shevardnadze, Sovyetler Birliği'nin son devlet başkanı Mihail Gorbaçov. Yani böyle namussuzlar, dönekler, alçaklar var arkadaşlar. C F R üyesi. Bunlar en önde gelenleri tabii. Daha pek çok üyesi var. Sitesine girilirse bunların tamamı görülür.
İkinci gizli örgüt Trilateral Konsey, yani üçlü konsey arkadaşlar. Bu da Amerika, Avrupa ve Asya olmak üzere dünyayı paylaşır, kendi arasında pay eder ve üçünü de ayrı ekipler yönetir arkadaşlar. Yani bir de Bilderberg var arkadaşlar, üçüncü gizli örgütte. Kulüp Bilderberg diye bir kitap var arkadaşlar. Sahaflarda bulunabilir şu anda. Alıp okursak bu Bilderberg'in ve Bilderbergçilerin iç yüzünü öğrenmiş oluruz. Nasıl kanlı, karanlık, katil, acımasız, canavar bir örgüt olduğunu. Bu örgütün bizdeki şu anki temsilcileri Deva Partisi Başkanı Ali Babacan. Bu seneki bir bu seneki diyorum, geçen yılki yılki Bilderberg toplantısına sadece Ali Babacan çağrıldı Türkiye'den arkadaşlar. Yine Fehmi Koru bu örgütün üyelerinden, iş adamlarından Rahmi Koç şu anda yaşayanlardan. Daha Türkiye'den pek çok üye var arkadaşlar. Erol Bilbilik adlı namuslu bir aydınımız, araştırmacı, yazarımız, emekli bir askerimiz vardı. Kısa süre önce kaybettik. Türk Bilderbergleri adlı bir kitabı var. Alıp okursak bizdeki hangi hainlerin bu A B D gizli örgütünün üyesi olduğunu görürüz. Orada bir bir anlatır Erol Bilbilik. Yine Dünyayı Yöneten Gizli Örgütler adlı bir diğer kitabı var Erol Bilbilik'in. Onu da öneririm okumanızı arkadaşlar. Orada da bu kanlı örgütlerin iç yüzünü somut belgeleriyle ortaya koyar yazarımız. Tayyip'in son kadrosu bildiğimiz gibi kimlerden oluştu? İşte bir kısmı Yabancı ülke vatandaşlarından bir kısmı da bu gizli örgüt üyelerinden arkadaşlar. Mesela Mehmet Şimşek hem, hem İngiliz vatandaşı hem Amerikan vatandaşı arkadaşlar. İşte bu adam Türkiye'de şu anda Tayyip'in ekonominin başına geçirdiği, ondan sorumlu tuttuğu kişi arkadaşlar. Yani seksen beş milyon insanımızın ne yiyip ne içeceğine bu İngiliz ve Amerikan vatandaşı karar verecek. Bir diğer bakanı var, aileden sorumlu bakanı Mahinur Özdemir Göktaş. Bu da Belçika vatandaşı. Orada da milletvekilliği yapmış. Şimdi Belçika'dan getirtti. Bunu da bakan yaptı Tayyip. Ve Tayyip'in Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı arkadaşlar, Profesör Gülnur Aybet, C F R üyesi, yani Amerikan Dış İlişkiler Konseyi'nin üyesi, gizli örgütün üyesi arkadaşlar. Bu insan Yıldız Teknik Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünde de dersler veriyor aynı zamanda. Wilson Center'da da uzman olarak görev yapıyor arkadaşlar. Burada görev yapanlardan biri de ünlü ajan Henry Barkey. Wilson Center'da görev yapanlardan biri de. Tayyip'in daha önce yıllarca Merkez Bankası Başkanlığı yapmış olan Durmuş Yılmaz. Şimdi İYİPçi değil mi bu Meral Akşener'in yardımcılarından ekonomiden sorumlu genel başkan yardımcılığı görevini yürütüyor arkadaşlar. Bu da C F R üyesi. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye'yi kimler yönetiyor arkadaşlar? Tayyip bir de kimi getirdi arkadaşlar? Hafize Gaye Erkan adında bir kadını getirdi Amerika'dan. Merkez Bankası'nın başına da onu oturttu.
Şimdi bu kadın A B D'nin bir sürü dünya tekelinin içinde bulunmuş, onun C E O'su olmuş, onun finans işlerini yürütmekle görevlendirilmiş bir kişi. Bakın Leyla Alaton iki bin on dörtte attığı tweette ne diyor arkadaşlar? Leyla Alaton'u biliyoruz değil mi? Babası İshak Alaton, meşhur para babalarından, Yahudi kökenli. FETÖ'ye de gizli rapor tedarikleyerek onun yurt dışına çıkmasına yardımcı olan bir kişi İshak Alaton. İşte onun kızı Leyla Alaton diyor ki Hafize Gaye Erkan adını not alalım rica. Kendisi bir gün bu ülkede bakanlık yapacaktır. Hiç şüphem yok. Bunlar nasıl okuyorlar geleceği arkadaşlar? Çünkü Türkiye'deki işleyişi biliyorlar. Türkiye'nin A B D emperyalist haydutunun yarı sömürgesi olduğunu biliyorlar. Oralarda el üstünde tutulan, devşirilmiş, ajanlaştırılmış kişilerin Türkiye'ye peyderpey getirilerek burada efendileri A B D adına görev yapacağını biliyor. Evet arkadaşlar, işte Hafize Gay-, Gaye Erkan da bu. Bir sürü bankada çalışmış A B D'de ve çalıştığı bir bankayı da batırmış. iki bin on ikide First Republic Bank adlı A B D'nin on dört büyük bankası arasında yer alan bir bankayı batırmış. Bu bankanın fon bürosunun şefi olmuş. iki bin yirmide ise C E O görevine getirilmiş arkadaşlar. Şimdi banka mudileri bizi dolandırdı diyerek dava açmışlar bu kadın hakkında da. Dava yürüyor A B D'de.
A B D'de emperyalizm ve emperyalist kapitalizm öylesine kökleşmiş ki arkadaşlar, böyle bankalar filan sık sık batmaz. Bu hanımın başında bulunduğu bankanın batışı Türkiye'de, A B D'deki batan ikinci banka olmuş arkadaşlar. Yani böylesi bir felaket yaşatmış A B D halkına bu kadın. Şimdi bizim Merkez Bankamızı bu yönetecek. Bunlar yönetecek. Yani bir anlamda Amerikan gizli örgütleri yönetecek. İngiliz, Amerikan vatandaşları yönetecek arkadaşlar Türkiye'yi. Tayyip de artık medet diyor. Ben her türlü hizmete hazırım. Yeter ki beni iktidarda tutmaya devam edin ve iktidardan ayrılışım sonrasında da beni yargılatmayın. Bunu istiyor Tayyip. Her şeyi vermeye hazır arkadaşlar. İşte Türkiye bu hallerde arkadaşlar. İnsan nasıl kahrolmaz değil mi? Ne yapalım? Biz elimizden geleni yapıyoruz. Kontrol alanımız içinde üzerimize düşen sorumluluğu eksiksiz yerine getirmeye çalışıyoruz. Daha fazlasına gücümüz yetmiyor. Bu Allah'la aldatıcılar, bu hainler, bu A B D devşirmeleri yine tuzaklarına düşürüp, kündeleyip, peşlerine takıp götürüp gidiyorlar halkımızı. Ama nasıl götürmesinler ki? Geçenlerde de söylediğimiz gibi milyonlarca İmam Hatip öğrencisi, Kur'an kurslarında okuyan çocuklar, hocalar, yüzlerce tarikat, cemaat, yüzlerce ilahiyat fakültesi, yüz kırk beş bin kişilik diyanet kadrosu hep bunlara çalışıyor. İşte Tayyipgiller iktidarı bunların bir koalisyonu, bir çatı örgütü arkadaşlar.
Durup dinlenmeden Muaviye Yezid dininin zehirleriyle, afyonuyla uyuşturuyorlar halkımızı. Halkımız yarı afyonlaşmış, afyonlanmış bir halde. Ne dünyayı okuyabiliyor, ne Türkiye'yi okuyabiliyor, ne gördüğü olayları aslında neyseler öylece görüp, anlayıp, kavrayıp değerlendirebiliyor. Kendine dost görünen engereklerin ve çıyanların peşine takılıp gidiyor. Ne yazık ki daha çekeceğimiz çok acılar var arkadaşlar. Ödeyeceğimiz çok bedeller var. Fakat eninde sonunda yine biz kazanacağız. Asla umutsuzluğa yer yok. Adımız gibi biliyoruz en sonunda yine bizim kazanacağımızı. Kalın sağlıcakla.